Ankara'da bir lise öğrencisi oturduğu apartmanın boşluğuna düşüp hayatını kaybetti. Komşuların iddiasına göre Tuğçe'nin bir süredir psikolojik sorunları vardı ve ilaç kullanıyordu. Genç kız otopsinin ardından toprağa verildi. Polis olayla ilgili soruşturma başlattı.
Bir feryat duydum binadan. E, Tuğçe diye bağırdıklarını duydum.
on beş yaşındaki genç kız apartman boşluğundan aşağı düştü, hayatını kaybetti.
Lise öğrencisiydi. Psikolojik e, rahatsızlığı olduğu söyleniyor.
Olay Ankara'nın Etimesgut ilçesinde yaşandı. Genç kız ailesiyle yaşadığı evden çıktı, bir daha da haber alınamadı. Aile evde olmadığını fark edip aramaya çıktı. Caddeleri, sokakları, her yeri aradılar, telefonuna da ulaşamadılar. Sonra aile apartmanın içinde bodrum kata indi. on beş yaşındaki lise öğrencisi oturduğu apartmanın boşluğuna düşmüştü.
Anneannesi bir de sığınağa bakayım diye iniyor. İnerken o görüyor.
Aile hemen polis ve sağlık ekiplerine haber verdi. Ancak her şey için çok geçti. Ekipler genç kızın olay yerinde hayatını kaybettiğini belirledi. İddiaya göre bir süredir psikolojik sorunlar yaşıyordu.
Depresyon ilacı aldığını söylediler. Okuldaki arkadaşları kiloluymuş daha öncesinde. Böyle ufak tefek şeylere kafaya takıyormuş.
Genç kız otopsi işlemlerinin ardından toprağa verildi. Polis olayla ilgili soruşturma başlattı.
İntihar mı, düşme mi, ne olduğu konusunda bir bilgimiz yok.
İşte tüm bu sorular adli tıp raporuyla yanıtını bulacak.